Bu videomuz çoğunlukla erkekleri ilgilendiriyor. Kadınlar sizden hoşlandıklarını istemsizce beden dilleriyle belli ederler. Çoğu kadın hoşlandıkları kişiyi görünce vücutlarında çıkan bu beden dili hareketlerini saklayamaz. Gelin bu videoda kadınlarda en çok görülen flört sinyallerini tek tek inceleyelim. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza destek olarak daha fazla video gelmesini istiyorsanız Patreon üzerinden yardımda bulunabilirsiniz. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Kadınların ve erkeklerin beden dillerinde birçok farklı benzerlik vardır. Ama bu iki cinsiyet birbirinden hoşlandıkları zaman tamamen farklı beden dili işaretleri verirler. Bu yüzden bir erkek bir kadından hoşlandığı zaman vücutunda ortaya çıkan beden dili işaretleri kadınlarda tamamen farklı bir anlama gelebilir. Bir kadının sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlayabilmek için belki de ilk dikkat etmeniz gereken yer gözleri olacaktır. Gözler kalbin aynasıdır derler. Kadınlar hoşlandıkları kişiyle göz teması kurmaya meyillidirler. Ama bu elbette gözünüze bakan her kadının sizden hoşlandığı anlamına gelmez. Sonuçta gündelik hayatta birileriyle konuşurken sürekli olarak gözlerinin içine bakarız. Peki bir kadın gözlerinizin içine baktığında sadece öylesine bir bakış mı olduğunu yoksa sizden hoşlandığı için mi baktığını nasıl anlayacaksınız? Öncelikle bunu anlamanın birden fazla yolu vardır. İlk olarak kadın size bakarken yanaklarını inceleyin. Eğer soğuk bir ortamda olmamanıza rağmen yanaklarında bir kızarma oluyorsa büyük ihtimalle sizden hoşlanıyordur. Elbette yanaklarının kızarmaması sizden hoşlanmadığı anlamına gelmez. Bazı insanlar yapısı gereği çok utansalar dahi yüzleri kızarmaz. Ya da esmer bir renk tonuna sahiplerse yüzleri kızarsa dahi bunu fark etmek zordur. Böyle zamanlarda ikinci sinyali de yakalamamız gerekecektir. Kadın ile karşılıklı göz teması halindeyken göz bebekleri ara ara dudaklarınıza doğru kayıyorsa bu da bir hoşlanma belirtisi olarak yorumlanabilir. Ve kadın bu şekilde dudaklarınıza bakarken kendi dudaklarını dişleriyle ıstırmaya başlar ise o kadının sizi çekici bulduğundan adınız gibi emin olabilirsiniz. Diğer bir işarete de geçelim. Bir kadın ile konuşmaya yeni başladığınızda kadın hızlı bir şekilde nefes alıp vermeye başlıyorsa bu büyük ihtimalle kadının o anda yoğun bir heyecan hissetmesinden kaynaklanıyordur. Ve bu heyecanın sebebi de muhtemelen sizden hoşlanıyor olması olabilir. Karşınızdaki kadının gövdesine doğru bakarsanız ne sıklıkla nefes alıp verdiğini göreceksinizdir. Eğer kadının karnı ve gövdesi normale oranla çok daha fazla inip şişiyorsa bu o kadının hızlı nefes aldığını gösterir. Eğer soluk soluğa kalmasını sağlayacak fiziksel bir hareket yapmamasına rağmen bu şekilde bir reaksiyon gözlemlerseniz sizden hoşlanıyor olma ihtimalini göz önünde bulundurmalısınız. Kadınlarda en sık gözlemlenen bir diğer sinyal ise gövdelerini hoşlandıkları erkeğe doğru eğmeleridir. Bu hem kadınlar hem de erkekler için geçerlidir. Genel olarak insanlar bir şeye ilgi duyduklarında gövdeleriyle ona doğru yakınlaşarak eğilme eğiliminde olurlar. Aynı şekilde hoşlanmadıklarında ise gövdelerini uzaklaştırabilirler. Örneğin kafede karşılıklı oturan iki kişiden biri arkasına yaslanıp adeta kendini uzaklaştırmak istiyormuşçasına bir pozisyon alıyorsa ve bunun yanında da karşısındaki kişiyle arasına bir bariyer koyuyorsa, örneğin çantasını kucağına almışsa, bu karşısında oturan insandan hoşlanmadığı, oradan gitmek istediği anlamına gelir. Bunun tam tersi olarak da karşılıklı iletişim halinde olduğunuz kadın gövdesi ufak açılarla dahi olsa size doğru eğiliyorsa bu size güvendiğini ve sizden hoşlandığını gösterir. Diğer sinyalimiz ise sık sık fiziksel temas kurmak. Bir kadın sizinle konuşurken normalde olması gerektiğinden fazla fiziksel temas kuruyorsa bu o kadının sizden hoşlandığını gösterir. Bizim kültürümüzde özellikle İç Anadolu ve Doğu bölgelerinde kadınlar henüz yeni tanıştıkları bir erkek ile bu şekilde fiziksel temaslar kurmaktan çekinebilir. O yüzden bu sinyali hiçbir zaman yakalayamayabilirsiniz. Ama ola ki yakalarsanız, örneğin bir kadın ile yan yana otururken kadın bilinçli bir şekilde kendi kolunu sizin kolunuza değdirirse ya da komik bir şaka yaptığınızda dizinize ya da vücudunuzun başka yerine ufak bir dokunuş atarak gülüyorsa bunlar kadının sizden hoşlandığına dair önemli işaretlerdir. Elbette kesin bir yargıya varabilmek için daha fazla gözlem yapmalısınız. Belki de dokunsal bir yapıya sahip olduğu için size dokunuyordur. Kadın sizin dışınızda diğer insanlar ile konuşurken bu tür reaksiyonlar gösteriyorsa bunun altında bir hoşlanma durumu söz konusu olmayacaktır. Ama bu dokunsal hareketleri sadece size yapıyorsa bunun hoşlanma belirtisi olduğunu düşünebilirsiniz. Tekrar gözlere geri dönelim. İnsan vücudunda gözler çok az yer kaplar. Ama ne hikmettir ki neredeyse tüm organlarımızdan daha çok şey anlatabilir. Karşınızdaki kadın sizin gözlerinize bakarken göz bebekleri büyüyor ve gözleri normale oranla daha çok açılıyorsa bu bir hoşlanma belirtisidir. Bu şekilde gözlerini açarak pür dikkat size bakan bir kadın görüyorsanız o kadının sizden hoşlanıyor olma ihtimalini göz önünde bulundurmalısınız.
Diğer bir işarete daha geçelim. Genellikle çoğu kadın hoşlandıkları kişinin yanındayken heyecanlanır ve heyecanlarını yatıştırmak için herhangi bir nesneyle oynamaya meyilli olur. Gözlemlediğiniz kişi sizinle konuşurken elinde anahtarla, kalemle ya da buna benzer farklı cisimler ile oynuyorsa büyük ihtimalle heyecanını yatıştırmaya çalışıyordur. Kadının bu şekilde heyecanlanmasını sağlayan sebep ise başka bir dışsal faktör yoksa büyük ihtimalle sizden hoşlanmasıdır. Ve yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Bir kadın sizinle konuşurken sık sık dudaklarını yalıyorsa bu da bir hoşlanma belirtisi olabilir. Bazı kadınlar bu hareketi karşı cinsi baştan çıkartabilmek için bilinçli olarak yaparlar. Gözlemlediğiniz kadın bu hareketi bilerek de yapsa, refleks bir hareket olarak da gerçekleştirse bunun sizden hoşlanıyor olduğu için yapmış olabileceğini unutmamalısınız. Bu dudakları yalama biçimi genellikle dudakları biraz açarak, dili aradan çıkartıp dudakları yalayarak gerçekleşir. Ama bazı kadınlar dillerini dışarıya çıkartmadan dudaklarını ısırırmışçasına ağızlarının içine sokarlar. Bu iki fiziksel harekette kadının size kur yaptığını gösterebilir. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Kadın ikinci yöntemdeki gibi bir reaksiyon gösteriyorsa bunun farklı anlamları da olabilir. O yüzden sizin yerinizde olsam bu hareketi gördüğümde kadının benden hoşlanıyor olabileceğini düşünmek yerine daha fazla sinyal yakalamaya çalışırdım. Ve sonuncu sinyale geldik. Gülümseme. Elbette gündelik hayatta insanlar birbirlerine nezaket kuralları gereği sık sık gülümserler. Ama bu gülümsemeler genellikle sahtedir. Ama bir kadın size baktığında bu sahte gülümsemelere oranla dudaklarını kulaklarına doğru çok daha fazla çekiyorsa ve göz kenarlarında güldüğü için kırışıklık görüyorsanız bunun samimi bir gülümseme olduğunu anlayabilirsiniz. Ortada komik bir durum yoksa ve kadın size bu şekilde gülümsüyorsa bunun bir hoşlanma belirtisi olduğunu düşünebilirsiniz. Kadınların hoşlandıkları zaman gösterdikleri fiziksel sinyallerden bazılarını bu videoda inceledik. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenerek yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.